Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Panorama masasına Acun Ilıcalı darbesi. 2023'te olaylar olaylar. Paket ettiği isimlerin yerine öyle isimler geliyor ki, kavgalara hazır olun. TV8 ekranlarının fenomen yarışmalarından biri olan Survivor'un 2023 sezonu için çalışmalar başlamıştı. Acun Ilıcalı'dan gelen panorama masası düzenlemesi, darbe gibi indi. 2023 yılında resmen olay üzerine olay yaratılacağı görüldü. Paket ettiği isimlerin yerine Acun Ilıcalı'nın o isimleri getireceği görülünce, kavgalara hazır olun, yorumları yapıldı. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya'nın ekranlara getirdiği ve dünyanın en zor yarışması olarak bilinen Survivor, 2022 sezonunu olaylı bir biçimde kapatmıştı. Nisa Bölükbaşı'nın şampiyon olması, kimi seyirci tarafından kabul görememiş ve tepkiyle karşılanmıştı. Hal böyle olunca, Acun Ilıcalı, Nisa Bölükbaşı'nın şampiyonluğu hakkında defalarca kez açıklama yapmıştı. Olaylı bir sezonun ardından 2023 için çalışmalara başlayan Acun Ilıcalı, asıl bombayı patlattı ve panorama masasında düzenlemeye gitti. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor 2023 yarışması için Semih Öztürk, Hakan Hatipoğlu, Aleyna Kalaycıoğlu, Cellat, Enes Batur, Steven Salam, Damla Can ve Furkan Kızılay gibi isimlere teklif gittiği biliniyordu. Bunun yanı sıra Survivor 2023 yarışmasında ünlüler takımının All Star yarışmacılarından, gönüllüler takımının ise sosyal medya fenomenlerinden oluşacağı biliniyor. Survivor 2023 için bir bombayı daha patlatan Acun Ilıcalı, panorama masasındaki isimlerde düzenleme yaptı. Hakan Hatipoğlu ve Damla Can'ın Survivor 2023 yarışmasına gidecek olmasından dolayı Survivor panorama masasındaki iki koltuğun boş kalacağı görülmüştü. Murat Özarı ve Furkan Dede'yi sabit olarak gören Acun Ilıcalı, Sema Aydemir ve Ayşe Yüksel'le anlaşmalar yaparak herkesi şok içerisinde bıraktı. Birçok kişi Acun Ilıcalı'nın bu hamleyi daha çok kavga çıkması için yaptığına dair yorumlarda bulundu. Survivor sahalarına yeniden dönecek olan Ayşe Yüksel ise sevenlerinin şaşırmasına neden oldu. Sema Aydemir'le arasının bozuk olduğu bilinen Ayşe Yüksel'in nasıl yorumlar yapacağı ise büyük bir merak konusu oldu. Sizler Survivor Panorama masasında kimleri görmek istersiniz? Yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayınız.